Merhaba sevgili arkadaşlar, Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün de sizlere kuru ciltler için maske tarifi hazırlamak istedim. Bunun için gerekli olan malzememiz bir orta boy havucumuzu kaynatıyoruz ve elde etmiş olduğumuz kaynama suyundaki kaynama suyunu alıp süzüyoruz. Bu şekilde bir bardağın içerisine aktarıyoruz. Ve burada da bir kaşık pirinç nişastamız var. Nişastanın ne tür olduğu önemli değil. Bize nişasta gerekli ama evinizde pirinç nişastası varsa daha etkili olacaktır. Hemen karıştırma kabımın içerisine şöyle bir tatlı kaşığı dolusu pirinç nişastamı ilave ediyorum. Hemen içine şöyle 2 tatlı kaşığı kaynatılmış havuç suyunu ilave ettim. Bunları ikisini birbirine güzelce karıştırdım. Hemen de yarım çay kaşığı kadar halis zeytinyağı ilave ediyorum içerisine. Çok az. Yarım çay kaşığı, bir çay kaşığı kadar. Hemen zeytinyağımı da ilave ettim. Bunu bu şekilde karıştırdım. Gördüğünüz gibi şöyle sulu bir kıvamda olacak. Koyu olmayacak. Şöyle iyice karıştırıyoruz. Bunu da 5-10 dakika kadar buzdolabımızda bekleteceğiz arkadaşlar. Bütün malzemelerin birbirine iyice enzimleşmesi için. Peki bu hazırlamış olduğumuz karışım sıvı halde ve cildimize ne gibi etkileri var? Hemen bunları sizlere aktarıyorum. Bu etkilerinden öncesinde şunu söylemek istiyorum. Yine bu hazırlamış olduğumuz karışımı bileğimizin iç kısmına sürüp 10 dakika kadar bekletelim. Herhangi bir alerjik reaksiyon verirse kızarma, kaşıntı, kabarma vesaire kullanmıyoruz. Ama herhangi bir sorun olmaması durumunda cildimizi güzelce temizliyoruz ve bir fırça yardımıyla bunu cildimize sürüp 10-15 dakika bekletiyoruz ve ardından soğuk suyla duruluyoruz. Peki bunun cildimize etkileri nelerdir? Kuru ciltler için gerçekten çok faydası var havuç suyu maskesinin. Çünkü havuç suyu maskesinde kaynatılmış ve bu şekilde elde edilmiş havuç suyu maskesinde potasyum bulunuyor ve A ve C vitaminleri de bulunduğundan dolayı cildimizin gereksinim duymuş olduğu tüm vitaminleri bu maske sayesinde alıyoruz ve içine katmış olduğumuz halis zeytinyağı ile de cildimizin nemlenmesine ve kuru ciltler biliyorsunuz yaşlanmaya ve kırışmaya daha çok elverişli olduğundan tüm bu sorunlarla da savaşmış oluyoruz aynı zamanda. Ve kışın yine bizi soğuk havalardan koruyacak olan, soğuğa karşı cildimizi güçlendirecek olan bir maske tarifidir bu. Haftada bir gün uygulayabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur. Sizleri çok seviyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu tarz videolarımın devamı için sizler de sevdiklerinizle paylaşıp bana destek olup onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Türkan Yellowstone.